Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda Cerrahpaşalılara geçiş yapacağız. Bayağı kalabalığız. Herkes burada. Benim arabanın motor ambalaya kalkmadan ben şunu bir durdurayım. Heh. Arka kapıdan çıkış sağlayacağız. Herkes binsin araçlara. Haydi bakalım. Haydi takip edin.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Güzel bir konu var, bana bir kişi müsaade etsin.
Arkadan inin biriniz. Heh. Haydi bakalım. Devran, nedir özel bir konu?
Ya şimdi bu Cerrahpaşaların yanına gideceğiz. Bunlar da gelmişler. Terbiyesizlik yapmışlar.
Allah Allah.
Gelin konuşalım bir bakalım ha, nedir ne değildir.
Nerede bunların mekanı şimdi?
Sana da öyle.
Nerede şimdi bunların mekanı Devran?
Edirne'de bak şeyde. Burada zaten şey yapmışlar. Orayı eyalet diye işaretlemişler sana. Artık Edirne bizim, İstanbul İdris'in diyorlar.
Allah Allah.
Abi tabi biz Edirne'nin yeni baronuyuz falan, aynen bu şekilde icazetleri var.
Hadi bakalım.
Ben de gittim dedim oğlum hayırdır lan falan. Mahalle adam.
<laughs> Yapma ya. Şimdi onların bir boyunun ölçüsünü alacağım ben. Cerrahpaşalılara bak sen. İdris Yurtseven'i bunlar yakından tanımıyorlar mı?
Vallahi çok hızlı gidiyorum patron. Yine de bizi ne bekliyor bilmiyoruz yani.
Yavaşlayalım biraz. Bak sen yolları molları kapatmışlar, araba atmışlar bize engel olmak için. Ne tarafa gidiyoruz buradan?
Edirne'ye doğru sola.
Sağ mı yapıyoruz buradan?
Patron bizim arkadaşlar biliyormuş ama.
Ha nerede bu abi burası? Ha Devran?
Söyleyeyim mi patron? Geçsinler öne.
Geçsin geçsin. Bilen biri geçsin öne.
Dur. Patron.
Yanlış yola gitmişiz arkadaşlar. Şimdi döndük. Tüm araçlarla konvoy halinde. Arkamızda konvoy görüyorsunuz. Doğru mekanlarına doğru gidiyoruz. Hadi bakalım, öndeki araç bizi götürüyor. Takipteyiz onu. Konvoy da arkada. Nasıl bir yerde burası be kardeşim? Hop, bakiye yükleme kampanyamız ekrana geldi. Bugün bir kampanyamız var arkadaşlar.
Abi navigasyonda yeşil bölge var ya, orası.
Hani nerede? Hani götür.
İşaretledim.
Evet, yaklaşık 45 dakikanın sonunda mekanlarını bulduk arkadaşların. Selamun aleyküm. Esselamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ve aleyna aleyküm selam arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sağ olun İdris Bey. Siz nasılsınız?
İyiyiz, şükürler olsun biz de. Hadi oturalım, nereye geçiyoruz?
Buyurun yukarı geçelim İdris Bey.
Gelin gelin. Beyler, Hepiniz hoş gelmişsiniz.
Hadi geçelim bakalım. Hoş gelmişik.
Şuna bak.
Hangisi o ya?
Hem barajı yap. Ya.
Parası yapıyor. Çıkalım hızlıca. Oo, burada da adamlar var. Bayağı kalabalıklar. Adamların hepsini hazırlamışlar, dikmişler. Eyvallah eyvallah kardeşim. Eyvallah. Şöyle telefon hattını bir kapatalım. Geçin oturun bakayım, geç. Geç otur.
Herkes otursun beyler.
Devran neredesin Devran? Gel bana yakın otur Devran.
Bakayım aslan orada. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ve aleyna aleykümselam.
Ha, güzel güzel güzel. Otur bakayım Ziya, sen benim direkt yanıma otur.
Koltuğu çekeyim mi biraz abi?
Sen benim yanıma otur kardeşim, yanıma.
Eyvallah eyvallah.
Devran, şu şehirde duyduklarını bir anlatsana bir daha burada ya.
Duymalı muymalı biliyor musun? Biz öyle lafla sözle iş yapan adamlar değiliz. Ziya, telefon hazır mı kardeşim?
Hazır abi hazır.
Tamam, şimdi bazı Cerrahpaşalılara gelmiş diye köylü ya da olsun. Derelilerden ne var? Biz Edirne baronuyuz. Edirne'de artık krallığımızı içer İdris. Biz adam göndermişiz buraya, anladın mı? Biz hayırdır, böyle bir durum mu var? Yok. Biz de dedik patronun eline boş gitmeyelim. Boş bilgiyle boş malumatla gitmeyelim. Doğru mu Ziya?
Tabi abi tabi. Boş boş olmaz.
Ramazan nerede?
Ramazan yolu tekere patlamış geliyor.
Tamam. Onda da var bir tane donemiz ama ilk Ziya'dan başlayalım. Ziya göster kardeşim patron.
Göster bakayım Ziya.
Yaptığı dedikleri bak orada her şey gözüküyor zaten. Göster babacığım videoyu. Aleykümselam.
Şöyle koyayım şişenin üstüne İdris Bey.
Evet bakıyorum.
Ne var şimdi burada? O emote verdi, tableyi koydu şişenin önüne dayar diye. Ben de tablette ne görüyorum dedim. Doğudan sordum.
Ay amına koyayım. Bak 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 neler neler bak bak bak. Abo.
Oh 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 oh. <laughs> Ben de yalandan şişireyim. Cerrahpaşa'nın şehirde küfür ettikleri ve şiddet çektikleri hakaretler sergilediği gözükmektedir. Bunlar kime hakaret ediyorlar öyle ya Ziya?
Ya
Ramazan patrona küfür ettikleri video sende miydi kardeşim? Bakayım.
Aç göster bakayım, izlet bana.
Ben bu adamın buraya gelmeden önce 5000 lira keş para verdim tablet alsın. Ya hala telefon diyor amına koyayım gariban. Yemiş 5000 lirayı.
Şeyi de anlamadım yani patron. Biz orada 3000'le 5000'le uğraşıyoruz. Adam buraya gel milyon dolarlık malikane koymuş falan. Hayırdır yani değirmi nerede?
Şimdi göster bakayım Ramazan.
Değirmenin suyu
Ramazan'ın izlediği videoda ne görüyorum?
Sen ver bana telefonu, ben koyayım buraya. Sen geçmekle uğraşma.
Dur. Bak ben buna dikkat et. Bu ne lan öyle?
Bu ne ya böyle? O. Adnan ne diyor bu ya? Cabbar Cerrahpaşa ne diyor bana öyle?
Ben ne demişim size İdris Bey?
Kendin izliyorsun videoda görüyorsun.
Yo ben kendimi
Sokak köşesinde dilenciyi döven Cerrahpaşalı üyeleri.
Dilenciyi dövmek de ne bileyim yani.
Baksana caminin çıkışındaki dilenciyi dövüyor ya Adnan. Ha?
Terbiyesiz.
Siz de karı kaçırıyorsunuz amına koyayım. Ben bir şey diyor mu?
Ben mi kaçırıyorum lan karı? Yavşak!
Biz mi kaçırıyoruz lan?
Ha?
İdris Bey ben size demedim. Ben size demedim İdris Bey.
Oğlum benim lafımın üstüne ekliyorsun lan. Hayırdır Cabbar?
İdris Bey, Meriç dedi Meriç. Dilencide cami dövmüşüm ya ben. Ben dilencide
Amına koydum ben karı mı kaçırıyorum? Ha?
Ben size bir şey demedim İdris Bey. Ağzımdan İdris Bey çıktı ha bak bu.
Otur yerine kalkma ya otur.
Bak.
Otur yerine. Atlan. Çök onun başına tepesinden ayrılma Adnan.
Tamam baba.
Gözünü ayırmıyorsun ondan Adnan.
Vallahi hayretler içim ya.
İndirin lan siz de yavşaklar silahınızı.
Baksana ya burada bana silah ya hayırdır ya.
Oğlum
baba sokun onu ha kınına.
Bana bak bana beni dinleyin.
Efendi olun lan.
Cabbar cami çıkışındaki dilenciyi niye dövüyorsunuz oğlum?
Ben ne döveceğim İdris Bey ya, montaj yapıp getirmişlersin karşınıza.
Öyle montaj mı var abi?
Ben ne bileyim kardeşim.
Montaj mı lan bu Devran?
Mobese kaydı bunlar.
Baba bir şey söyleyeceğim ya.
İdris Bey.
Bizim işimiz gücümüz yok. Bununla mı uğraşacağız ama? Kaydım sen zaten ara emniyeti sana bunu verir. Saat 5'te.
Mobese kaydı bu.
Mobese'ye bak. Tabii canım.
Tamam kardeş ben kime söylemişim kardeşim, öyle bir şey yok ya.
Cabbar senin adamların cami çıkışında dilenciyi dövmüşler kardeşim.
Tamam onu yapan kimse gelsin karşıma. Benim ismim niye geçiyor İdris Bey burada bakın.
Cerrahpaşalılar yapmış işte.
Tamam onu yapanı getirin karşıma, ben cezasını verem onun.
Sen vereceksin zaten. Sen bulacaksın. Biz mi getireceğiz senin karşına bir de?
Tamam videosu sizde yani, ben görmedim daha videoyu.
Nasıl gördün?
Allah Allah.
Buluruz İdris Bey. Biz buluruz. Videoyu izledik.
Yok Zaten masa dolu yani.
tamam.
Telefon daha videoyu görmüyor.
Ay yaş ya.
Kardeşim Sabahın bu vakti siz daha ne?
Okuyor.
Daha geç saat açık geçmiş ama nedir yani amına?
Şimdi Cabbar kardeşim. Reis Hazer sen kalk bir oradan bir Cabbar'a geçsin oraya.
Cabbar,
Şöyle bir gözümün önüne geç bakayım sen bir Cabbar.
Şimdi geçelim.
Şimdi Cabbar kardeşim bana oradan bir viski getirt adamlarına.
Getirin oğlum bir tane viski getirin İdris Bey.
Gönder oradan bana bir viski. Heh, gönder gönder.
Lan oğlum hadi İdris göt getirseniz oğlum İdris
İdris Bey bir de adam Dilencinin peçetesini almış.
İdris göt mü?
İdris Bey'e geldi.
Geri almış.
Emircan.
İdris Bey.
Efendim abi.
Cabbar ağzından çıkanları kulağın duymuyor galiba senin kardeşim.
Ben bir şey demedim İdris Bey.
Az önce İdris göt dedin.
Ya öyle bir şey demedim İdris Bey.
Oğlum ben kulağımla duydum la.
Bir de yalancı diyor ama koyayım ya.
Estağfurullah.
Yalancı mı diyorsun lan?
<laughs> Adnan'ız başında dikilmiş. Adnan ayırma gözünü Adnan. Hareket daha etmeyecek. Şimdi Cerrahpaşalılar.
Ya sen haplarını aldın mı?
Güzel kardeşlerim. Bana şu işin bir aslı astarını bir anlatın bakayım. Siz ne yapıyorsunuz?
Patron bir ben bir araya gireyim. Adnan kardeş tanesi yan gözde falan bakıyor. Bak bu Adnan ayık çete Adnan. Harbi var ya adamın işetir he.
Roket Adnan.
Haberiniz olsun bak.
Yapar yapar Devran yapar.
Adnan harbi Adnan'a Adnan'a gözünüzü kayırmayın.
<laughs> Yapar,
Eyvallah abim benden.
Gözünüzü alır ha. Heh, ona göre.
Eyvallah abim benden. Biliyor ha yani.
Anlat.
Gözüne baksana zaten tehlikeli bir adam olduğu belli yani.
Neyse. Neyse İdris Bey. Öncelikle hoş geldiniz. Mekanımıza şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Eyvallah.
Biz Cerrahpaşa ailesi olarak 2020 senesinden beri normal şartlarda bir ara verdik.
<laughs>
Gaziantep'e memleketime dönmek durumunda kaldım kardeşlerimle birlikte.
Eyvallah.
2024 itibariyle şehirde etnik faaliyetler gösteriyoruz aktif olarak. Mal varlıklarına da gelince 2020 senesinden kalma benim mal varlıklarım bunlar. Onlarla idare etmeye çalışıyoruz. Üstüne koymaya çalışıyoruz. Şimdi bu tabletten izlenilen görüntülerde benim haberim yok bunlardan. Şimdi bana diyebilirsiniz adamlarını kontrol edemiyor mu? Senin iznin olmadan kafasına göre işler yapıyor. Öyle bir durum da yok. Bana kalırsa gördüğümüz görüntüler fotomontajdır. Aslı yok.
Fotomontaj mı?
Söylerim.
Bize yalancı mı diyor kardeşim?
gocunmam. Bana göre montaj.
Devran ne diyor bu?
Şimdi sen sus, İdris Bey'le konuşuyorum.
Tamam sen bazı orada burada ukalalık yapacağın adam yok. Dur bakayım. Şimdi patron biz tekrar diyoruz. Biz senin önüne normal bir video getirme. Bir de biz sana şöyle bir delil sun. Bizimle işin yok. Bizi devreden çıkar. Saat 5 Merter İGS Obese kamerasına bak. Diğeri neydi lan Ziya? Ramazan. İki video var.
Ulu Cami önü ya.
İkincisinin saati neydi?
Ulu Cami önü.
İdris Bey, ben bir şey söylemek istiyorum izninizle.
Söyle.
Şimdi bende de birkaç tane kayıt var. Bu Karabayırlardan birkaç tane çocuk sizin yanınızdaki adamınıza sıkmış yani İdris Bey.
Allah Allah.
Bak arkadaş şu leoparlı genç var ya,
Allah Allah.
Adamları burada İdris Bey'in sorun.
leoparlı genç.
Doğru mu?
Tamam konuşsun Mert kardeşim
Mert doğru mu kardeşim?
Kardeşler.
Anlat bakayım.
Kardeşimdir Mert benim.
Mert anlat.
Patron ben anlatayım mı? Olay kısaca.
Abi normalde ben bir aileye gidecektim. Onlar da Karabayır'a geçmişler.
Yalanın da böylesi
Tamam evet. Siyahlı biriydi.
Oo, kaşıt.
Timur diye sesleniyorlardı. Tamam. Timur Karabayır mı? Timur Karabayır mı? Devran Timur burada mı Timur?
İdris Bey ben Timur'u öldürdüm.
Timur Can'ı diyor. Timur Karabayır demiyor. Canı Murcan değil mi Mert? Gelme. Murcan değil mi kardeş? Murcan'la bizde alakası yok. O da bu.
Timur diye biz birisini tanımıyoruz yani. Devran Bey.
Sizin mekanda oluşmuş bu olay. Mekan sizin mekanınızda oluyor. Benim adamımı koruyamıyor musun sizin mekanınızda? Ha?
O zaman şu an benim burada can güvenliğim yok.
Bizle alakası
Öyle kaçamazsın Devran.
Bu konunun da bizle alakası yok Devran.
Ben sana arabada da söyledim patron. Bunların paralel bağlantısı var. Bunlar tabii yani. Biz sana mobese kaydı Hadi bunlar ne varsa ellerinde var. Böyle bize Brezilya şeyli olmaz yani. Ayrıca bu Mert kardeş de yani yanına yeni geldi.
Devletin kaybı.
Bundan önceki süreçte oluyor bu olay.
Benim şimdi adamım yalan söylüyor yani, öyle mi Devran? Şu işe ben bir açıklık getirmek istiyorum arkadaşlar.
Yani bence doğru söylemiyor.
Herkes sessiz olsun ve beni dinlesin. Bundan böyle bu şehirde, İstanbul'da, Edirne'de, Tekirdağ'da fark etmeksizin. Ben sadece İstanbul'un sefiri değil, bundan böyle Türkiye'nin sefiriyim kardeş. Bunu herkes böyle bilsin. Bu şehirde olacak her rüzgardan haberim olacak. Öyle benim karşıma gelince preze yapmaya benzemez kardeş. Karşıma geliyorsan preze yapmayacaksın, doğruyu konuşacaksın. Devran, ilk senden başlayalım. Ben öyle anlamam.
Evet patron.
Yok Timur bizim adamımız değildi, yok carttı, yok şöyleydi. Olay senin malikanende oluyor kardeş. Senin malikanende ise orada kurt köpek de saldırsa senin sorumluluğunda kardeşim. Bu olay tamamen sende bitiyor.
Patron sen bu adama bir yaka kartı ver, doğru mu? Bizim bunu anlayacağımız bir sembol yüklemiş.
Aha.
Ama şimdi senin bu adamı bizim adamlarımıza tanıtmadığı sürece bizden bir itibar göremez.
Evet.
Sen de bizi anla yani. Bize tanıtmış mı o gün? Bir sorun bakayım adamınıza.
Kendisi söylemedim o gün. Söyle konuş Mert.
Söylemedi patron, söylememiş. Öyle gezinmiş ortalıkta. Ben şuyum ben buyum diye. Bizim yanımıza günde 50 kişi geliyor arabayla. Ben severin amca yok dayısıyım, yok şuyum.
Kendimi tanıttım diyorum. Kendini tanıttım diyor adam bak.
Bana yaka kartı gelmeden, yukarıdan bir yazı gelmeden ben öyle her gelene şey yapamam yani. Var mıymış yaka? Yaka kartı falan yoktu.
Adam kendini tanıtmış.
Yalan. Yani şu anda yalan söylüyor.
Yaka kartım yakamdaydı diyor.
Bir de bu arkadaşım, çok özür diliyorum.
Yakasındaymış.
Çok özür dilerim patron.
Devran preze yapıyorsun Devran.
Bir konu var.
Adam yalan konuşmuyor.
Yo yo ben bir şey söyleyeceğim.
Yaka kartı vardı adamın.
Ben yo yaka kartı yoktu. Benim biliyorsun bütün mekanlarımda kamera kayıtları da mevcut yani. Her yerinde kamera var. Ama bu adam ne yaptığının farkında değil yani, anladın mı? Bu adam gelmiş patron. Bu adam burada şu an büyük proje yapıyor. Haberi yok yani, anladın mı?
Sen şimdi dolaylı yoldan benim adamımı tehdit mi ediyorsun Devran?
Kendi bilir.
Tövbe.
Vallahi senin adamın senle benim dostluğuma zeval getirecekse ben bu dostluğa kimsenin zeval getirmesine müsaade etmem İdris Baba.
He?
Sen de beni biliyorsun. Ha ne bunların ne de onların yani. He.
Devran azdan az çoktan çok gider.
Bu yola 2018'lerden 2019'lardan çıkmadık yani.
Şunu bilesin. Ben asla ve asla yanımdaki adamlarımı yedirmem.
He.
Anladın mı? Bu aynı zamanda vakti zamanında sen de benim yanımda himayemde çalışırken senin için de geçerliydi. Ben yanımdaki asla adamlarımı yedirmem. 2 günlük de olsa 3 günlük de olsa yedirmem. Açık açık benim adamımı tehdit ediyorsan söyle. Biz de bilek.
O zaman şöyle yapalım ya.
Lafınızı balla kesiyorum ama yukarıdan silahla bakıyorlar.
Bir dakika, bir dakika. Balı yukarı yok ki ya. Madem bunlar senin adamların oldu. Madem biz buraya senin arabanla geldik ama. Madem biz buradan tek ayrılalım. Hadi iyi bakın bak.
Mekanı koruyorlar. Size korumuyor. Size bir şey yapmıyorlar arkadaşlar.
Hadi.
Sakin olun.
Yürüyün lan. Karabay. Bizim lafımız bitmiş.
Böyle iş mi olur ya?
Eyvallah Devran, bunun da hesabı sorulur elbet. Sonra
Olur olur sorarız.
Masayı da
telefonlarımı arar dersin silah lazım, o lazım.
Sen takıl yeni evlatlarınla.
Yok İdris Baba hapse düştük.
Yok müebbete girdik.
Valla buralara bir heyecan lazım. Belli olacak yani. Tek baba maba yok.
Allah Allah.
Ben bir tarafa. He. Ona göre burada gergin.
Bu akşam Karabayır'da size hayat yok kardeş.
Ya bu adamla öleceğine.
Devran ikile sana bu akşam Karabayır'da nefes almak yok.
Hayat yok amına koyayım.
Bu akşam Karabayır'da hayat yok ya. Şimdi Cerrahpaşa geldik size. Birkaç video izletildi ama bana burada preze yapan adam demek ki Photoshop'la da uğraşır. Şimdi etrafınıza bir bakın bakayım, Karabayır'dan biri kalmış mı?
Mekana bir bakın. Kemal, Zeki.
Gençler bir mekanın bir güvenliğini
Şu an olduğumuz etrafta var mı Karabayır?
Zeki, kapının önüne bakın bakayım. Her yere bakın abi. Her yere bakın.
Kapıda adamlar dolu abi.
Şimdi kardeşim önce bir çok konuşma. Kim o sıkmaya gidek mi diyen?
Karabayır var mı yok mu etrafta?
Gençler siz bir susun bakalım, siz bir susun bakalım gençler.
Önce bir gençler sussun. Burada ağa babaları varken ağa babaları konuşur. Atlan kardeş, bana adam preze yapıyor. Sen orada susuyorsun. Senin ne hakkın? Adam ol adam.
Abi.
Sen böyle adam mısın?
Abi vurma abi.
Biz seni yanımıza bu yüzden mi dikiyoruz kardeş?
Doğru diyorsun abim benim, hatamız olmuştur.
Allah Allah. Bir dakika atan da kafana sıkarım, ikisi olmaz ha.
Tamamdır abim benim, sen ne diyorsan o.
Eyvallah. Şimdi Cerrahpaşalar, beni iyi dinliyorsunuz.
Evet buyurun.
Bu akşam Karabayır nefes almayacak kardeş.
gençler şunları bir şey.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı İdris.
Anlaşıldı.
Azdan az.
Çoktan çok gider.
Tekrar azdan az.
Çok
Çoktan çok gider.
Aslanlarım benim, aslanlarım. Amına koyacağız aslanlarım.
Amına koyacağız.
Yürü yürü aslanlarım benim. Tamam tamam. Kurşunları boş harcamayın.
Tamam tamam.
Kurşunları boş harcamayın tamam.
Gençler, tamam. Gençler burada alakası olmayan dışarı alın gençler. Bak herkes almışsınız mekanı.
Şimdi beni iyi dinliyorsunuz. Saat 11'i çeyrek geçe Karabayır'a operasyon gerçekleştireceğiz. Herkes şehire dönsün, silahlansın, mermilerini hazırlasın. Ben de birkaç telefon trafiği daha yapacağım. Bayağı kalabalıklaşacağız.
Abi nasıl
Tamam mı?
Tamam.
Siz saldıracaksınız. Ben sizi helikopterden yukarıdan izleyeceğim. Anlaşıldı?
Sıkıntı yok İdris Bey.
Sıkıntı yok İdris Bey. Haklarından geleceğiz, haklarını vereceğiz ha. Hak eden hakkını vereceğiz İdris Bey.
Hak eden hakkını vereceğiz fazlasıyla. Fazlasıyla. Öyleyse ne duruyorsunuz? Hazırlanmaya başlayın.
Gençler silahlarınızı
Saat 11'i çeyrek geçe hazır olacağız.
Benim adamlarım İdris Bey. Her daim hazır da beyler bir dakika. Salim.
Haydi hazırlanın hızlı. Arkadaşlar saat 11'i 10 geçe Doğu sahilindeki arena var, biliyorsunuz değil mi arenayı?
Evet.
Orada hazır ve nazır bekliyorsunuz beni.
Aman.
Haydi hızlı tempo tempo, vakit kısıtlı.
Gençler silahlarınızı alın bakalım gençler.
Haydi haydi tempo.
İdris Bey.
Bir şey soracağım.
Tempo tempo, ortalık karışacak, tempo.
İdris Bey.
Evet arkadaşlar, şimdi Karabayır'a baskın yapacağız. Saat 11'e 10 geçe herkesin hazır olmasını söyledim. 11.15'te de baskını gerçekleştireceğiz. Baskın videomuzu da bir sonraki videomuzda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza 2 saniyenizi ayırıp sol alttan bir abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bir de videomuzu beğenirseniz süper olur. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.